Evet, Antalya Finike'deyiz. Öncelikle biz hafta sonu da buradaydık ve Muammer Ay bu bölgede uzun yıllar yaşadığı için Muammer Ay'ı araştırmaya başlamıştık ki çok önemli bilgiler aldık. Ama o bilgileri anlatmadan önce Cuma gününe dönmek istiyorum çok kısaca.
Hı hı.
Biz Cuma günü Hamide yani iki eltiyle görüşmeye gittiğimizde evlerinde, evleri küçük bir ev, 1+1 bir apart daire kiralamışlardı.
Hı hı.
Ve zaten kendisi de yayında söylemişti, küçük Hamide'nin altınlarıyla geldiler buraya. Çünkü Muammer Ay'ın parası yok ve çalışan bir insan değildi. Ama biz bu eve ilk geldiğimizde nedense biz iki eltiyle baş başa bir türlü konuşamadık. Çünkü bunlar üçü birbirine yapışık bir şekilde geziyorlar ve bir arada duruyorlardı. Biz ilk geldiğimizde eğer sizler eşlerinizle sıkıntınız varsa ve boşanmak istiyor musunuz sorusuna evet demişlerdi. Biz boşanmak istiyoruz ve İstanbul'a gelmek istiyoruz dediler bize, biz ilk görüşmemizde. Ama daha sonra Muammer Ay'la bir görüşme yaptılar ki kendi aralarında fısır fısır ve o görüşmeden sonra da bir daha bizle görüşmeyi de reddettiler. Bu görüşme neydi? Bu enteresandı. Zaten önemli olan nokta bu. Hadi Büyük Hamide bir gönül ilişkisi var. Muammer Ay'la geldi. Küçük Hamide'nin gelme sebebi çok enteresandı. Biz burada çok enteresan bilgiler aldık. Şöyle ki yaptığımız araştırmalarda Muammer Ay kendisinin sihirle uğraştığını inandırmış insanlara. Ve bu sihirle uğraşmasının üstünde de etraftaki kişilere ben küçük Hamide'yi 3 harflerle korkutuyorum ve bu şekilde de elimde tutuyorum. Çünkü bu iki hanımı da kendisinin 3 harflerle uğraştığını ve ilgilendiğini inandırmış ve sadece bu değil. Burada birçok kadına da bu aynı şekilde bu oyunu yapmış. Dediğiniz gibi ağzı güzel laf yapıyor ve sihirle ilgilendiğini söyleyerek de insanları ürkütüyor. Dediğim gibi ve burada ertesi yani cumartesi günü bir aylık alışveriş yaptılar. Çünkü evden çıkmıyorlar. Bu da çok enteresan. Bakın 15 günden beri buradalar. Bunlar evden dışarı çıkmıyor. Ne yiyor, ne içiyor diye soru işareti yaparken dün bir aylık erzak alıyorlar. Ve inanın ekmeği bile dışarıda başka insanlara aldırıyorlar. Çünkü dışarı çıkmıyorlar. Dışarı çıksalar da bir yine detay yakaladık. Sokakta tek tek mesafeli bir şekilde yürüyorlar. Yine bir arada yürümüyorlar. Ama hiçbir zaman da evde bir kişi kalmıyor.
Çünkü neden? Maske mesafe.
Çıkarken de 3 kişi. Evet, evden çıkarken de toplu çıkıyorlar, girerken toplu.
Ay Özkan, maske mesafeden değil, anlaşılmasın diye.
Yani bir kişi evde kalmıyor.
Şimdi o görüntüleri de vereceğim. Yani maskeden mesafeden değil. Şunu anlayamadım. Şimdi bazı bir görüntüler de hazırlanıyor da bunların üçü yapışık gibi mi dolaşıyorlar?
Evet, yapışık gibi dolaşıyorlar. Çok enteresan. Gündüz saatlerde evlerin perdeleri kapalı. Yani eve baktığınız zaman da perdeler kapalı. İçeride kimse yaşayıp yaşamadığını anlayamıyorsunuz. Dediğim gibi bunlar normal günlük içerisinde dışarı çıkmıyorlar. Sadece dün ve evvel gün sadece bir aylık erzak alışveriş yapıyorlar. Toplu bir şekilde evde kalıyorlar. Bunlar çalışmıyor. Neyle geçiniyorlar veya hangi parayla kendi şu anda geçimleri idame ettiriyorlar? Çünkü buranın bir kirası var ve giderleri var ve kendi ihtiyaçları var. Şunu da söylemek istiyorum. Ben Cuma günü Hamide Hanım'a şu soruyu sormuştum.
Söyle.
Bu yayın arkasından. Ben de merak ettiğim için kendim.
Hangi Hamide?
Dedim ki sen evden çıktığında Küçük Hamide'ye, sen evden çıktığında canlı yayında bunu beyanı verdin. Benim altınlarım vardı 15 bin liraya yakın, çünkü söylemiş oldu gram 14-15 bin liraya takip ediyordu.
Hı hı.
Bu parayı ne yaptın diye sorduğumda özel ihtiyaçlarımı karşıladım dedi. Halbuki özel ihtiyaç yok, zaten ev bir odalı bir yer, üzerindeki kıyafet geldikleri kıyafetlerle duruyorlar ve paramı harcadım ve az bir şey kaldı demişti. Çünkü aslında Ordu'dan buraya gelmelerini de karşılayan Küçük Hamide olduğunu düşünüyorum. Bu benim kanaatim. Buradaki masrafları da, çünkü Muammer Ay çalışan bir adam değil. Ama Küçük Hamide neden burada duruyor ısrarla sorusuna da burada yaptığımız araştırmalarda kendisi de bunu etrafta söylediğinde ben bunları üç harflerle korkutuyorum ve elimde tutuyorum. Çünkü sadece bu yaptığı iki elti değil. Daha önceden de başka kadınlara aynı şekilde üç harflerle korkutarak yuvalar yıkmış ve başka kadınları da kaçırmıştı.
Vallahi teşekkür ediyorum Özkan, sen de yayında kal. 3 tane çocuğunuzu eltinizin yasak aşkıyla yaşamak için terk eder misiniz? Yani akıl sınırlarını zorluyor. Ya üçünün bir ilişkisi var, bu kadar yapışık dolaşıyorlar. Ya Hamide Büyük Hamide'nin hep etkisinde. Ya o üç harflilerden dolayı bak benden ayrılırsan ayılırsın, bayılırsın, gördün ayılıyordun, böyle korkutuluyor. Bunun aklım almıyor. Ya da bu Muammer'in yakınlarından birileriyle ilişkisi var. Hiçbirini kabul etmiyor. Kızım senin orada ne işin var ya? Kim yani kim bu dünyada eltisi için, yengesi için, kardeşi için evladını terk eder? Bu sorunun cevabını bize vereceksin. Annen de burada, kocan da burada. Şimdi DSF görüntülerimiz varmış. Onlar da bir ekrana gelsin. Sesli mi değil mi bilmiyorum. Ekrana geliyor. Özkan sen görmüyorsun ama market görüntüleri şu anda ekranda.
Bak yere bak ya.
Şuradan bak, şuradan da bakalım.
Ha?
Bunlar açık mikrofonlarınız. Bak mesela bir aylık alışverişe çıkmışlar.
Sive sive yürüyor.
Konuşabilirsiniz. Özkan Muammer Ay'la bir görüşme yapıyor. Bakın kızlarınız orada.
Evet.
Morlu olan sanırım
Küçüğü.
küçük senin eşin.
Küçük, evet.
Esra Hanım bir de şey dedi o bana. Kızım oradan çık bacağın ağrıyor dedim. Başka işlere gidersin. Fındık bahçelamaya dedim. Fındık çili alıyor biz.
Hı hı.
Sen dedi olanları bilmiyorsun dedi. Ben para bulamıyorum diyene. Bu çelik kasaya götürüyor. Param kayboldu diyene babası gile.
Hı hı.
O parayı oradan götüremedim diyene böyle tım tım ediyor o. Ben bir şey saklayamıyorum. Götüreceği de o parayı evde olsa.
Ne kadar vardı orada?
Bu eline geçen evde kaybolmasın.
45 vardı.
Giren çıkan belli olmuyor.
45 vardı.
45.000 TL.
Evet.
Ona erişebilseydi o parayı da
He onu, ben bir şey
Götürürdü.
alırdı. Ya şu görüntülere bakar mısınız ya?
saklayamıyorum. He şu an.
Tekrar verelim.
Allah'ın yanına mı gittin ya sen nereye gittin? Allah'ın yanına mı gittin?
Bakın yani yapışık ikizler gibi beraber dolaşıyorlar.
Peygamberin yanına mı gittin? Ömür boyu orada duracakmış bir de.
Muammer yanınızda.
O parayı alacağı da evde olsa işte. Götüreceği de. Sen dedi Ercan'ın yaptığını bilmiyorsun dedi. Niye çıkmıyorsun oradan dedim. Yok acıdan dedim. Bacakların kuduk gibi dedim. Ayakkabıya sığıyamıyor.
Hı hı.
Ondan sonra gezemiyor. Yatıyor evde ben hastayım.
Bak kızının son görüntüleri bu pazar günü sanırım. Ya cumartesi ya pazar gününe ait görüntüler.
Cemmeri memberi örtmüş hep. He.
Ya 5 çocuğu nasıl bir adam için terk edersiniz? Nasıl bırakıp gidersiniz?
Esra Hanım bir şey...
Bir diğer görüntü de gelsin. Evden çıkmamak için erzak alışverişi de yapmışlar. Ha bugüne ait pardon. Tam bilmiyorum görüntülerin gününü. Diğer görüntümüz de şimdi ekrana gelecek.
He. Bizimki korka korka yürüyor.
Kocanız sizi yakalıyor, mesajı görüyor. Akşamı Muammer'e gel beni al diyorsunuz. Eltinize haber veriyorsunuz. Eltiniz hiç düşünmeden altınları alıp sizinle geliyor. Bizim eltiliğimiz ölene kadar diyor.
Bence büyük elti küçük eltiyi kullanıyor Esra Hanım.
Nasıl?
Bana göre. Parası olduğunu biliyor.
Parası için. Evet, parası için.
Evet, parası olduğunu biliyor ve onu da yanında bence kullandı diye düşünüyorum. Yani büyük elti tarafından kandırıldı.
Yani Ercan'ın eşinin daha hani saf niyetli olduğunu mu düşünüyorsun?
Bu evle konuşan evle der.
Ben de Esra Hanım, ben de Ercanlara bir şey sorabilir miyim Esra Hanım?
He, yapamaz.
Tabii.
Eşiniz yani eşleriniz bu işi nereden buldu? Yani nasıl başladılar bu işe?
Kendileri şey yapıyordu.
Hayır, İlandan mı yoksa akrabanız
Araştırıyordu yani.
İlandan gördüler.
mı? Muammer Ay'ı daha önceden tanıyor musunuz?
Şeydi. Bir ilan gördük dedi, yokacı dedi.
Yok. Tanımıyorduk.
İkimiz de gircük dedi. Ben dedi girdim dedi.
Esra Hanım para bitince küçük elti dönecektir zaten.
Öbürü büyüğü de dedi sonra girecek dedi. Onu sonra alacaklar dedi.
81 gram da benim vardı Esra Hanım.
Hı?
81 gram da benim altın vardı.
Onu da götürdüler.
O da yok ya piyasada.
Kayboldu evden demiş.
Hı hı.
Şimdi ilişki dediğiniz şey hani bunlar aşktır, sevgidir bahsediyorlar ya. Biz de Yarım yamalak bu program sayesinde anladık ama ilişki dediğiniz şey de özeldir. Üçüncü bir kişiyi dahil etmezsiniz içerisine. Bu normal mantıkla düşündüğünüz zaman
Ki kadınsı bir duygu da girer orada devreye yani.
olmaz. Yani şimdi mesela şu görüntülere bakın, Edi Büdü gibi, yani iki kişi yan yana, arkadan da sizin gönül ilişkisi yaşadığınız kişi sizi takip ediyor. Bir evin içinde kapanıyorsunuz. Ya ben Büyük Hamide Hanım'a söylemek istiyorum. Ben kaçıyorum diye insan eltisini arar mı? Aramaz. Böyle bir şey olmaz. Onun bir tek mantığı vardır. Hiç ben küçük olan Hamide'ye seslenmiyorum. Muammer Bey, size sesleniyorum. Bu kadın ve büyük elti. Siz bu kadını niye yanınıza götürdünüz? Bunun hiç böyle ilişkiyle, gönül ilişkisiyle falan alakası yok. Anne burada perişan. Sizden ricam bu kadını hemen bir arabaya bindirin. Nasıl kaçarken haber verdiniz ya. Arabaya bindirin, doğru annesinin yanına gönderin. Yeter kahramanlığınız. Boşanmak istiyorsa da annesi yanında, kadının ayakları davul gibi olmuş. Gönderin annesinin yanına, o eşinden de boşar. Ya böyle bir mantıksızlık olur mu?
Bence Muammer boşanmalarını da istemiyor. Yani ben öyle olduğunu düşünüyorum.
3 defa ameliyat oldum belimden.
Çünkü boşanmalarını istese öbür büyük Hamide'nin kendi iradesinde ve kontrolünde olsa koşa koşa gelir, ben boşanmak istiyorum der, boşanırlardı.
Sinirlenince ağrıdan ölüyor.
Ama bu kadınların boşanmasını istememesinin de sebepleri ve nedenleri de olabilir. Ama yine de yani biri 3 çocuk getirmiş, 2 çocuk getirmiş, artık bir hayat, akıl tecrübeleri var. Yani kafaları çalışıyor.
Yani sonsuza kadar eltiyiz diyor Esra Hanım, bunun bir mantığı yok.
İki insanın yan yana olmasının gerçekten mantığım almıyor ya. Sanki cinayeti biliyor.
Onların ilişkileri bence paralar bitene kadar Esra Hanım. Ondan da boşanmalarını istemiyorlar.
Bir de
Para bitince başka avlara çıkacaklar bence.
Hayatım nereden biliyorsun para bitene kadar? Belki para kaynağı bu kadınlar.
bunları satar parayla.
O da olabilir.
Yani bunu biliyor muyuz?
Evet, o da olabilir. Evet, aynen öyle Esra Hanım.
Kim kime bu devirde böyle ay alayım da 5 çocuklarını bıraksın, 2 kadın da benimle yaşasın der. Der mi?
Demez.
Kaynımın gelininin akrabaları bu adam soyguncu demiş. Akrabası bile. Böyle çok ocak söndürmüş.
Tabii şimdi bir şehir efsanesi gibi de bir sürü şey yayılıyor.
Bunu bu Hamide yapmaz diyorlar benim kızım için. Ben kendimden korkarım. Böyle çocuklara küfür ettirmezdi çocukların yanında. Çocuklar öğreniyedir de. Öyle.
Allah senden razı olsun. Yani Allah seni kimsenin başından eksik etmez.
Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.